Tepkimesi dengedeyken yapılan bir etki sonucu maddelerin derişimi grafikteki gibi değişmektedir. Grafiğe baktığımız zaman T1 anından sonra SO2'nin derişimi ve oksijenin derişimi artmış, SO3'ün derişimi azalmıştır. T1 anında sıcaklık arttırılmıştır. Bir bakalım. Delta H'ın işareti eksi, yani ısı ürünler tarafında, yani egzotermik. Sıcaklık arttırılmış olsa denge girenler yönüne kayar. SO3 azalır ki grafikte de SO3 azalmış. SO2 ve O2'nin miktarları artar ki grafiğe baktığımız zaman da bunların miktarı artmıştır. Bu nedenle T1 anda sıcaklık arttırılmıştır ifadesi doğrudur. Denge sabitinin değeri başlangıçla kıyaslandığında denge sabiti SO3'ün derişiminin karesi bölü SO2'nin derişimi çarpı O2'nin derişimi şeklindedir. Sıcaklık arttırılınca denge girenler yönüne kaydığı için SO3'ün derişimi azalır. SO2 ve O2'ninki artar. Dolayısıyla Kc değeri de küçülür. Son durumdaki denge sabiti başlangıçtakinden büyüktür ifadesi yanlıştır. T2 anında denge kurulduğunda toplam molekül sayısı başlangıçla kıyaslanıyor. Ürünler tarafında 2 tane molekül varken girenler tarafında 3 tane molekül. Dengenin sola doğru gitmesi molekül sayısını arttıracaktır. Dolayısıyla yeniden denge kurulduğunda toplam molekül sayısı başlangıçtakinden fazla olur. Yanlış olan sadece ikinci, doğru cevap B seçeneğidir.